Merhaba arkadaşlar. Tekrardan sizinle Valorant'tayız. Uzun süreden sonra. Gece pazarı geldi. Dedim gece pazarı çekeyim. Evet, bıçak gelmemiş gece pazarında. üç tane yeşil, iki kırmızı, bir mavimiz var. Bayağıdır da Valorant'a girdiğim yoktu. En son e, bu hesaba son attığım Valorant videosundan beri bu hesaba girmedim. Hani bu sezon aslında hiç girmedim. Bu kısım hiç girmedim. Hani arkadaşlarımla falan diğer hesabımda oynamıştım. Birkaç ranked. Hani ranked'da zaten bayağıdır girmiyorum. Girersem oyun modu falan giriyorum arada. Boşluğum olduğunda. Evet, gece pazarıyla dedim gelince tekrardan bir gece pazarı videosu atalım. Öyle bir şey oldu ki kanalda da Valorant videoları gece pazarından gece pazarına <laughs> gibi oldu. Fazla laf uzatmadan şuradan maviden başlayalım. Evet, maviye bastık. Evet, şenlik frenzi çok güzel. Güzel bir şey çıkarsa da alma imkanım olur mu bilmiyorum. Bakalım neler var. Önce yeşilleri bir bitirelim. Çok da iyi bir şeyler yok gibi duruyor ama. Bu neymiş? İz karası Marshall. Oğlum kötü ya. Dürbün kısmı güzel gibi de. Ne bileyim, böyle bir skin olduğunu bile unuttuk oyunda. Böyle bir skin de gelmiş. Yine bir frenzi, ufuk frenzi. Yok abi. Şu yeşile bakalım. Silvanus Stinger. Bak bunun operatörü falan olsaydı onlar güzel. O hoşuma gidiyor bunun operatörü. Kırmızılardayız. Hiç bıçak gelmemiş ya. Hayret. Kırmızıya bastık. I am under Bucky. Kanka Vandal'ı çıksaydı belki. Son kırmızımız. Bir Vandal, bir Phantom. Oni Phantom. Ha bak aslında dokuz yüz doksan dört V P. Phantom alınabilir ha. Bu hesapta çünkü Vandal var, bıçak var sadece. Mağazada ne var? Afet Phantom. Yok ya, bunlar çok pahalı. Eskisi gibi ucuz değil ki. Şimdi V P'ler çok pahalı olduğu için hani artık öyle V P'de çekemiyoruz. Bunu alabiliriz belki ya. bin V P kaç? iki yüz küsür liraydı herhalde. Bir bakalım. Kesin değil ama alırsam güzel olabilir ya. Phantom çünkü istiyordum. Keşke şey gelseydi. Özel harekat Phantom. Bir de Vandal gelse de, bu arada Vandal'ı da değiştirmek istiyorum da. Ha, bu Vandal ha, baydı ya. Mağazamızda da Phantom var. Vandal yok. O zaman bunu bakalım ayarlayabilirsem. Ne zamana on iki gün varmış. Ayarlayabilirsem bir Phantom alalım. Çünkü default Phantom'da kaldık. En azından hiç yoktan. Oni Phantom yani. Kötü skin değil. Oni Phantom güzeldir. Severim. Beyaz rengi. Bunlarla çok oynamıyorum da. Default'la beyaz rengini çok sevdiğim için alabiliriz ya bu Phantom'ı. Şunun Vandal'ı gelseydi bu arada Vandal'ını da alırdım ya. O kötü oldu. Kötü bir kez gece pazarı ama şöyle diyeyim, benim diğer hesabımdan daha iyi. <laughs> Benim diğer hesabımdaki daha kötüydü. Onu açtım ya. Onu aklıma gelseydi onu da videoya koyacaktım da unuttum onu ben. Açtıktan sonra aklıma geldi. Ama o bundan da kötü yani. O yüzden onu direkt bu videoya entegre bile etmeyeceğim yani. Gece pazarını açtık. Bir biletimiz gelmiş. Bilete de bir bakalım seriden. Bir pasta uğru. beşinci yıla özel. Oyuncu kartı. Bir tane sprey.
Bir oyuncu kartı daha. Bak bu güzelmiş ha. Hoşuma gitti bu oyuncu kartı. Ne zaman bitiyor bunlar? on iki gün sonra. Neymiş? beş years unvan diyor. Yani bu da fena değilmiş ama çok şey etmi sarmadı. Fading kartı daha güzel. Bir on Radiant, yok yirmi Radiant'mış. Ben diyecektim ki Radiant az veriyor diyecektim. Gene yirmi vermiş. Bir oyuncu kartı daha ve bir tane de elde çevirme animasyon şeyinden galiba. İsmi neydi bunun bilmiyorum da. Aynen böyle olduğuna göre ondan. Vallahi yani e, oyunun durumu pek iç açıcı değil. Nasıl iç açıcı değil? Şu şekilde. Biraz sohbet gibi de olacak. E, videonun başında bir iki bir şey diyecektim ama unuttum. Onları bir önceki videoda dedim. Son Delta Force Black Hawk'tan ikinci bölümünde. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Yani oyunun durumu biraz sıkıntı. Eskisi gibi keyif almıyorum. O yüzden de pek oynayasım gelmiyor. Yani YouTube'a az çekmemin sebebi de bu. Hani eskiden ben her gün Valorant'taydım gerçekten ama şu an hiç oyun sarmıyor. O yüzden de pek oynayasım gelmiyor. Hatta bir oynamış olsak belki sarar ama düşüncem yani şu şekilde düşüncem var. İşte Delta Force Black Hawk'tan ikinci bölümünde dedim. Yakında şeye başlayacağım. Facecam'li canlı yayınlara başlayacağım. Hani canlı yayınlarda oynamayı düşünüyorum bu hesabı. Çıkabildiğimiz kadar eğlencesine oynamak için. Hani öyle şey hedefim de yok bu arada. Hani Immo'ya çıktım, Radiant'a çıktım tarzında bir hedefim de yok. Eğlencesine kafa dağıtmalık hesabı canlı yayın açarsam Valorant oynamayı düşünüyorum orada. Yani kafamıza göre YouTube'a çekmek istediğim çok fazla oyun videosu var ama abi hepsini video olarak çekmek zor. O yüzden e, büyük bir kısmı sanırsam canlı yayın tarafında olacak. Sebebi de şundan dolayı YouTube'da e, videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Yani otuz dakikanın üstüne çıkmamaya çalışıyorum. Öyle olunca da bölüm sayısı fazla oluyor hikayeli oyunlarda bazılarında. Bilmiyorum nasıl ayarlayacağım. Yani on beş yirmi dakikalık çekim dediğimde oyun oluyor kırk elli bölüm misal veriyorum. Oynama saati uzun diyeyim. Ya onu da kırk elli bölüm yani şimdi birisi gelip açmaz. ellinci bölüm yani. O yüzden dedim hani bunları canlı yayın açıp orada oynamam daha mantıklı geldi. En azından işte iki üç saatlik dört saat şeklinde canlı yayında oynarız. Zaten YouTube'da da video olarak kaldığı için izlemek isteyen o şekilde izler diye düşünüyorum. Onun dışındaki düşüncem bu şekilde. Siz de istediğiniz şekiller varsa işte video uzunluğu olur, kısalığı olur veya işte şunu yap bunu yap dediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Yorumlarda belirtmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yani onun dışında şu anlık böyle. Daha da fazla girmek istemiyorum sohbet tarafına. Yani biraz canlı yayın taraflarına saklamayı düşünüyorum bu tarz sohbetleri. Çünkü video kısa olsun diyoruz. Şu an on dakika olmuş kayıt buradayken. Belki de bu kısmı keserim, onu da bilmiyorum. Yani oyun olarak yani dediğim gibi zaten hani oyuna ekstra bir şey gelmiyor. Sadece skin geliyor. Yani e skin geldi. Diyelim ki skin setini aldın. Tamam güzel. Abi bu sefer de sete giriyorsun. Şey skin'e giriyorsun. E, geliştirmen gerekiyor. E, Radiant dayanmıyor. Tamam bu hesapta Radiant çok. O da hani skin bir tek bunu almıştım zamanında ilk geldiğinde. Onun dışında almadım. E, Battle Pass'te satın almadım. O ücretsiz verdiklerinden de mesela burada vermiş. Mesela bunlarla biriken ama bir seti fullemez diye düşünüyorum. Çünkü bir skin'i aşağı yukarı kırk beş bir tane renk açtığını varsayarsan kırk beş Radiant gidecek. dört tane olursa kaç?
doksan oluyor. İki tanesi yüz seksen. Ya üçü çıkmıyor bile yani. İki tane silah upgrade'leyebiliyorsun. Ama misal mesela şu Phantom'ı alırsam eğer e şimdi ne olacak? otuz. Bir tane de bunu açarım büyük ihtimalle kırk beş. Bitti. Bir tane daha silah hakkımız var. Yani bu bilmiyorum, Radiant sistemini değiştirme ya değiştirmesi lazım ya da ne bileyim hani mesela savaş biletinde on Radiant veriyor yani. Ya da bunu yükselt veya daha da güzeli örnek veriyorum. Mesela on Radiant'e geliştiriliyor. Abi beş Radiant'e geliştirilsin o zaman. Yani Radiant dayanmıyor, skin alıyorsun, default kullanıyorsun. Yani bu da benim gözümde para gözcülükten başka bir şey değil. Zaten amaçları da o da. Yani para kazanmak da. Ama keyif kaçırıyor yani oyun böyle olunca. E, keyif de vermiyor bu aralar. Bilmiyorum, şimdi Temmuz ayında Unreal Engine beş oyun motoruna geçecekler. İyi mi olur kötü mü olur göreceğiz. Orada kalkınabilirse kalkınacak. Kalkınamazsa yani biraz sıkıntı. Ama Valorant bitmez. Orası da ayrı bir şey. Yani Valorant LoL gibi yani bitmez, oynanır bu oyun. Oyuncusu azalır ama bitmez. Öyle bir oyun. Bilmiyorum artık nasıl bir şekil yaparlar ama oyunun gerçekten çok sıkıntısı var. Bundan dolayı da pek keyif almadığım için fazla da oynayasım gelmiyor Valorant'ı. Yorum sizde. Buradan daha fazla uzatmayayım. Buradan Ranked'a geçeceğiz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrar giriş yapmamın sebebi de videonun girişiyle şu anki kaydın arasında bir gün olması. İşleri tam ayarlayamadım. O yüzden o kaydı durdurmak zorunda kaldım. Bugün de gameplay'ini çekeceğiz ama gameplay'inden önce gece pazarını açmıştık. Burada hanemize bir skin katacağız. O da tabii ki dün dediğim gibi Phantom'ı alacağız. En azından koleksiyonumuzda bir de Phantom skinimiz olsun. Phantom'la bir oynanış videosu da olmuş olur diyoruz ve hanemize hayırlı uğurlu olsun demeden bir mağazaya bakacağım. Yeni set gelmişti, onu görmüştüm sabah. Böyle bir sete de bir bakalım ama hançer diyor. Default bıçak gibi ama hançer şeklinde mi tutuyor? Herhalde öyle sanırsam. Kartlarda çok şey yok. Uğurluklar güzel. Ha bak, Omen uğurluğu güzelmiş. Tejo da güzel. I S O'da not bad. Chamber olabilir. Eko bu da güzel. Biraz tercih meselesi. Ama Omen bayağı hoşuma gitti. Bir de heh, asıl olay buydu. Eski o neydi bunlar? Valorant Go birinci cilt Cypher uğurlu. Bunlar da mı Valorant Go diye geçiyormuş? Ya bunları ben eskiden ilk çıktığında almadığıma çok pişman olmuştum. Bunun tekrar gelmesi çok güzel oldu. Şu anda <laughs> alabilecek durumda değiliz. O yüzden biz Phantom'ımızı alalım ve hanemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Phantom'ı koleksiyonumuza katıyoruz. Kaplamaya kullan. Şimdi şöyle bir Phantom'ımızı da geliştirelim seriden. Şimdi hangi rengi açalım? Ben biraz beyaz tarafındayım. Çünkü beyaz rengi çok hoşuma gidiyor niye? O yüzden beyaz rengini açacağım. Evet, beyaz rengini de açtık. Şöyle oldu. Siyah rengi de siyah rengi de fena değil ama beyaz rengi daha güzel. Oyunumuz yükleme ekranında. Ben dün de girmiştim bir oyun arkadaşımla ama yükleme ekranı böyle değildi. Bir gün içinde herhalde yükleme ekranı değişmiş galiba.
Niye böyle? Hemen grafik ayarlarımızı da ayarlayalım. Bu şekilde de ama altta batma. Niye böyle oluyor ya? Bunu çözemedim ben. Bunu tekrardan pencereli tam ekrana çekeyim. Böyle kalsın bari. Grafik ayarlarımı da görmüş olursunuz. Ben grafik ayarlarını buradan da şöyle, ben grafik ayarlarını bu şekilde oynuyorum. Burada da hepsi kapalı. Burası açık. Buradan hemen silahımızı alalım. Oyun başladı biz ayar yaparken. Ne lan? Spike'ı bile bırakmışlar geride ya. Böyle jetle bir Icebox'ta gameplay. Elimde bu soğuk bu arada. Kalktım kalkar kalkmaz videoya kayda başladım diyecektim. Konuşamadım bile. Aslında elimi ısıtıp girsem olurdu ya. Hiç aklıma gelmedi. Direkt fazla vaktim olmayabilir diye kayda geçtim. Elimiz soğuk o yüzden. Durumlar böyle. Uzun süredir Valorant oynamıyorum. Dün arkadaşımla oynamıştım. Yani solo şekilde bayağıdır oynamıyorum. Round başlamadan siz de hemen kanala abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. Şimdi bakalım elimiz açılabilirse. Açılır büyük ihtimalle de biraz geç açılabilir ya. Mouse falan böyle biraz zor tutuyor gibiyim. Hani olur ya böyle. Enerjin iyidir ama böyle mouse eline aldığında bir yabancı gibi hissedersin. Tam o moddayım.
Spike'ımız düştü. Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyun.
O neymiş ya? Bu videodan önceki videoda başında bir e, haber söylemiştim. Hatta bu videonun girişinde de ondan bahsetmiştim yanlış değilse. Eğer bir aksilik çıkmazsa önümüzdeki iki hafta içerisinde YouTube'da canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. Orada belki o Valorant'ı da oynamayı düşünüyorum canlı yayınlarda. Belki orada fullersek içeri böyle Battle Pass'lerle fullleyebiliriz diye düşünüyorum. Çok da emin değilim ya. Valorant'ın birazcık durumu karışık. Şu anda şeyi bekliyoruz. Unreal Engine beş motoruna geçiş yapacak oyun. Bakalım performanslarda ne gibi bir etki olacak. Yani eğer performansı düşüş olursa bayağı bir tepki çekerler. Yani bir video gördüm. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Oyun biraz daha karanlık gözüküyordu buna göre ama onda düşük grafikleri alıp bu renk tonunu yakalarsa okey gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Phantom'ımızı aldık. Bu oyun full Phantom oynamayı düşünüyorum. Satın aldığım için değil. Diğer bir sebebi de elim soğukken Phantom'da bir tık daha iyi oynuyorum. Yani elim ısınıksa Phantom, Vandal ikisi de okey. Bu arada da güzel bir round çaldı bizim Reyna. Bela atarak. Böyle gidelim bakalım. Böyle orb alalım. Orb lazım olur.
Ne görecekler?
Oradan Şerif'i de kap. Aha.
Burası.
Adam
A'da düşman görüldü.
hop kaç kaç kaç.
İyileştir ekibin.
Dolduruyorum.
Karşıda da Sova var sandım bir yanda. Raze de şuradaydı. Belki onu avlayabiliriz
Bir düşman kaldı. Üç can.
diyecektim.
Tertemiz.
Ama bizim Reyna hallediyor ya. Biz adam göremeden. Ben midden gideyim bence tek başıma. Zaten giriyorlar sayda, açıyorlar. Belki midden adam avlarım. Yani normalde takımla oynamam lazım da takım hallediyor. Biz görmeden çözmüşler işi. Şu anda da yani şu anki liglerini bilmiyorum takımın. Uçar şu an rankı kapalı. Bir oyunu açılacak büyük ihtimalle. Ama geçen sezonun yücelikleri falan var oyunda. Burası değiştirecektim, unuttum. Hop onu avladık.
Görüş kısıtlanıyor. Şahin uçtu. Ah! Görüş kısıtlanıyor.
Yakın var. Bir tane daha var. Gekko da oradaydı. Ya deşe basamadım ya. Oğlum bizimkiler nasıl? Aa, burada bir adam varmış ha. Reis varmış, düşürmüş. Bu video biraz uzun olabilir. Bununla fazla e, kesmeyi düşünmüyorum. Yani on beş yirmi dakika bandında yapmayı düşünmüyorum. Çünkü videonun girişinde de bayağı bir sohbet ettim. Oralar kalırsa daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Aslında operatör de alabiliriz de almayacağım. Ama savunmada operatör almaya çalışacağım. Aa, yine de kör oldu be. Buna yanlışlıkla düştüm. Ya nasıl vuramadım ya? Şöyle mutfağa sızdık.
Görüşürüz. Ultim hazır.
Beş bozuk. Aa dur, takımda para var. Şöyle vandal istesek bu roundda.
Teçhizat lazım.
Atarlar mı ki?
Sağ ol.
Roundda vandal oynayalım. Vandal baktık oynayamıyoruz. Phantom'a geri döneriz.
Gözlerini kapatalım.
Nasıl kırılmadı lan o? Kırılması lazımdı.
Kısıtlanıyor. Gözlerini kapat. Yerde kal.
Ya gerçekten Raze çok şanslı. Aslında o Raze one tap gitti sandım ben ilk başta.
Ne görecekler? Ne görecekler?
Drone gönderiliyor.
Eğlence bitti.
Eyvah. Kurtulduk kurtulduk tamam.
Dolduruyorum.
Bu yüzden koştum. Sola çıkacağı belliydi.
Yazık oldu.
Phantom değiştirelim.
Spike bölgesine kadar yarı
Asil varmış yerde. Asil Phantom da güzel ya. Ama yani bu rengi güzel de böyle sanki bir üstünde böyle bulanıklık var gibi geliyor hep bu rengin skininde. Yavaş yavaş açılmaya başlıyoruz gibi. Elim daha böyle yeni ısınmaya başlıyor. Pek konuşamıyor olabilirim. Yani kusura bakmayın. Hani olabildiğince sohbet etmeye çalışıyorum. Buradan şöyle. Evet. Çok güzel atladım.
Paralandı. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Nerede o adam? Arkalıyor herhalde diyecektim. Arkadan geldi. Kanala abone olup videoyu beğendikten sonra yorum atarken de istediğiniz içerikler ve istediğiniz herhangi bir şey varsa veya işte benim bir hatamı gördüyseniz onları belirtirseniz sevinirim. Yani ancak sizin yorumlarınız sayesinde yönlendirebilirim kanalı. Şu an belli bir kitle olmadığı için kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani umarım iyi yapıyorumdur. Bakalım ne olacak ilerleyen dönemde.
Eğil.
Hop, Phantom değiştir.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Lan.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Spike aldım. Spike düştü.
Sen bunu al. Ben önden tutacağım.
Sanıyor.
Sizden ses aldım sandım bir anda.
Bir düşman kaldı. Düşman yerde.
O adam midden ya da arkadan gelecek dedim. Onun oğlum korktum lan. Adam buradaymış. Doğru tahmin etmişiz de oraya öyle köşeden geleceğini düşünmedim ya. Paramız var. Şöyle yapsam. Tamam. Ultim de var ya, o yüzden aldım ya. Çünkü diğer round'a çekebiliyoruz. Bir round operatör deneyelim. Aa nasıl ya?
İyi uykular.
Öyle C T R L pik olmaz karşım.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ah! Ah! Spike taşıyıcımız öldü. Ay.
Ulan bir an dedim vuramayacağım herhalde. Buran bakalım operatörle ne yapacağız? Böyle keselim. Şuradan gene bir pik bekliyorum ama yok, gelmedi. Bak geldi silahımız. Şuradan bakalım şöyle. Nereden çatıştı bizim eleman?
A'da düşman
Şu operatörü yere atayım da heal lazım bana.
Şahin, kör ol. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ya ölmeden heal atsa olurdu.
Spike A'da düştü. Biri gitti. Görüş kısıtlanıyor. Spike aldım.
Eyvah.
Ayakta kalan son oyun.
Ya ulan anla ki anla ki. Ben ona bakmadım ya ultisi var mıydı yok muydu diye.
Taraf değiştiriliyor.
Şerif alacağım, B'ye gideceğim. Ama A gelirler bunlar. Bunu tam ekrana alsam gene de şey olur mu ki ya? Bunu bir denesem. Ya bu neyden kaynaklanıyor ya? Umarım bir anda adam çıkınca alt tab atmaz. O dört A gitmişler. Adamlarda sentinel yok. Şu an taptayız. Ses yok. Shift'le gideceğim. Eğer midde bekleyen varsa duymaması için. Sanırsam A'lar galiba. Burada koşacağım.
Bir düşman kaldı.
Hop iyi çıkardık. Hallettik. Adamlar hiç ses vermeden buraya kadar geldi ya. Çok garip. Şimdi tam zırh çekiyoruz. Outlaw'ımızı alıyoruz. Adamlar yarım olacağı için bu roundda elimizde bir operatör olmuş gibi bir durum var. Umarım gelirler buraya da vururuz. Buraya gelmezlerse o zaman sıkıntı zaten. Ama eskiden hep şurada durdum da şimdi mantıklı gelmiyor ya. Direkt vurabiliyorlar. Aha. Bunlar B'ye gelir ha. Beşe bastım yanlışlıkla. Yine de körüm ha. Ama hasar da vurmuş adam. Görmedim Sage'i.
Reloadladık, tamam. Outlaw aldık. Şansımız var.
Ayakta kalan son oyun.
Ya çok hızlı çıktı geri ya.
Spike A'da düştü.
O kadar hızlı beklemedim çıkmasını. Bak bu adam da midde ya. Demek ki midden oynayan da var. Ama şimdi silahlarımızı çekiyoruz zaten.
Ölmeden önce
Şöyle Phantom'ımızı çekelim. Gekko'nun flash'ı biraz bozabiliyor ya. Gekko'nun flash'ı olmasa. Bu arada ben midden push atacağım. Yakalarım belki midde oynayan adamı. Yok atmayacağım. Bizim Reyna baktı. Ses yok.
Şahin uçtu.
Oğlum beni kör etti.
Spike A'da düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Kanka on nasıl bir sıçrama öyle lan?
Ayakta kalan son oyun.
Işınlandım bir anda.
Av başladı. Şahin uçtu. Dikkat dikkat. Şifacı indi.
Vandal'ı aldık. Umarım şey yapmayız. Faillemeyiz.
Bay bay. Ultim hazır.
Yakın var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya pushlamış direkt, duymadım koştuğunu. Aslında alabilirdik. Aa dur şöyle çekebiliyormuşuz.
Şuraya yazıyor.
Tamam böyle çekelim. Aa direkt şuraya mı çıkayım lan? Dur direkt buraya çıkayım. Aslında şu karşıya çıkmayı düşündüydüm de. Umarım Gekko'nun flash'ı gelmiyordur.
Spike A'da düştü.
Tamam.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Kalmadı.
Ah. Ulti aldık. Neyse öyle diyelim en azından.
Görüş kısıtlanıyor.
Ultiye yakalanırsak sıkıntı. Bir boşa gitti ultisi.
Spike yerleştirildi.
Oğlum masum takıldı. Oo, Omen'u duy...
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan Omen.
Bir düşman.
Omen çok iyi yakalamıştı ya. Bir tık sakin kalsa almıştı. Ya failledik. Masum niye takıldı ya? Unlucky oldu harbiden. Şöyle alsam ama Q'suz olmaz ya. Neyse biz operatörle kitleyebiliriz gibi de şöyle alalım. Aslında smoke da alma, alsam iyi olacak da. Neyse böyle. Aa, bizim takım çekmiş gibi bir şey. Bunlar A'dan devam eder bu arada. Reyna'nın silahı vardı. Alabiliriz belki. Benim paket kaybım var galiba arada bir.
Oğlum niye böyle bakıyorsun geliyorsun buraya ya? Shift'le gelmişim. Şaka gibi. Adamlar comeback'e geldi. Hadi toparlanmamız lazım. Adamlar A'dan oynamaya devam edecekler.
Burası iyi güzel. Ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp
Ama takım çekemiyor. Takım nasıl çekemiyor? Ben şöyle bir şey yapsam. Bak böyle yapayım. Yerele de O P çekmek istiyorum çünkü. Böyle yaparsam yok. Anca böyle yaparsam çekebiliyorum. Buraya çıkalım da kapalıdan avlamamız lazım adamları. Yoksa oyunu vereceğiz gibi. Hadi. Clean.
Sobe.
Erken deş attım. Bunlar döner herhalde.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Buradan Vandal'ı alalım.
Şifacı indi.
Hızlıca sayda gitmeye çalışıyorum. Benim main'den geleceğimi düşünebilir belki. Geldim geldim.
Bir ayakta kalan son oyuncu.
Ya dayan be. Yetişir mi yetişir mi yetişir mi? Yetiştim de.
Neyse ne.
Ne olur. Yetişmedi ya. Anla ki anla ki de beni bekleselerdi ben beni beklerler diye şey yaptım.
Yaratıklarından birini görüyorsun ama
Ama bekleyen olmadı. Ya operatör alıyorum ya. Takım yarım çekip duruyor zaten. O yüzden de çekemeyeceğiz takımla şey yapalım derken. Oyun gidecek. Ama iyi kitlemem lazım yani. Adamları eli açıldı çünkü. Bizim de birazcık bizimkiler toparlansa direkt bitiririz buradan. Ya çıkamadım ya. Oğlum o slow yiyorum sandım bir an var ya, çok korktum.
Spike A'da düştü. Acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Heaven'a çıkar mı? Dur, Heaven'a bakıyor bizimkiler, ben aşağıya bakıyorum. Aa, nasıl vuramadım? O bayağı ellerimiz harbiden soğuk olunca operatörde bile zorlanıyoruz. Ama en azından bir kill çıkardık. Orada spike ayırmamız iyi şey yaptı adamları. Hadi lan ne yapacağız? Şimdi B gelebilirler belki A'da kaybettik diye. Ya şuraya ilk başta çıkabilseydim direkt. Niyeyse şuradan gözükmüyor sandıydım da oradan da gözüküyormuş aslında.
Av başladı.
Hop, yapmak istediğimizi yaptık. İşte bundan bahsediyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Av vakti. İzci yok edildi.
O ne lan? Çok korktum. Bana uçuyor sandım bir an. Hmm, dönüyorlar. B'ye gidiyorlar. O Reis yakalar. Aa yok, geçmiş Reis. Oha, Reis ne ara geçti main'e? İyi kitledik ha orada, adamların girişini kitleyince ne yapacaklarını şaşırdı adamlar. Karşıda bir Reis var. Bir Sage var sanırsam. Reyna da arada iş yapıyor. Ama bu sefer A oynamayabilirler. Kafaları karıştı çünkü. İki rounddır kitliyoruz ya iyi kötü. O yüzden buraya pushlamasam mı ki diye düşünüyorum bu sefer. Ya da pushlayayım ya. Vazgeçtim. Yok, dediğim gibi mid oynayacaklar bak. O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Hallettik. Dedim bir anda oyun gidiyor herhalde. Ama oyun bayağı uzun sürdü ya. Direkt başta kazansaydık çok güzel olacaktı. Bakalım rank ne attı. Herhalde bir önceki ranktan devam edeceğiz galiba. Yine M V P'yiz. Klasik. Elmas ikiden devam. Elimiz ısınık değildi ama hallettik. Şöyle bakalım. Oo, şu anda Yücelik iki falan geliyormuş. M M R demek ki elmas yüce karışık. Evet, bu da böyle bir oyundu. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Biraz boş konuşmuş olabilirim ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.